Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesinde devlet desteğiyle ekilen brokoli, kazancıyla çiftçinin yüzünü güldürdü.
Son 3-4 yıldır da Sinanpaşa İlçe Kaymakamlığımızın, ilçe tarımın desteklerinden brokoliye başladık ve çok güzel de sonuçlar var. Yaklaşık burada 17-18 tane çiftçiyiz. Bu sayıyı inşallah gün geçtikçe artıracağız. Bu sene 200 dekar var.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Brokoli Yetiştiriciliği Projesi 2022'de hayata geçirildi. Hibe destekli brokoli fideleri ilk yıl 11 dekar tarlaya ekildi. Bu alan geçen yıl 60 dekara, 2024'te 200 dekara ulaştı. Bu yıl dekardan ortalama 1,5 ila 2 ton rekolte elde edilen ve kilogram fiyatı 30 lira olan brokoli üreticisini sevindirdi.
Daha önce buğday, arpa buğday ekiyorduk. Şu anda brokoli ektik. Brokolinin hasadı iyi, işçiliği normal. Para kazandırıyor.
Talep çok. Pazarda çok. Yani ürün yetiştiremiyoruz şu an.
Gelecek yıl Hedef 1 milyon fide sloganıyla üreticiler desteklenmeye devam edilecek.